Ya yavaş Beckham, Pique kaç kişi Messi ve gol ve gol. Aa!
Oo!
Nasıl?
Diktim gitti top.
Osimhen önünde lan, önünde.
Nedved çok güzel kaçtı. Van Dijk öküz olduğu sürece. Demek ki arkadaşlar ben ve bugün arkadaşlar görüşürüz. Babo ile birlikte pis. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Ne yapıyorsun abi?
Ne yapayım, seni yenmeye geldik.
Hadi bakalım arkadaşlar, bu videoya bakın. Bak ya oğlum beni çıldırtmayın. Beyler rica ediyorum sizden. on iki bin like geliyor tamam ama ben on beş on altı bin like bekliyorum. Beni kırmazsanız çok sevinirim. Şimdi kadromuzu görelim.
Nasip de varsa. E bu kadar.
Caramelo de chocolate, la pulga.
Burası bizim kadromuz. Gördüğünüz gibi Pele ile Puskas. Üstüne de Johan Cruyff geldi kadroya. Herkes hoş geldin yazsın. Rakibimizin çöp kadrosuna bakıyoruz. Rezillik ya vallahi rezillik şimdi maça. Evet, yeni stadyumumuzu seçtik arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor.
Oha.
Turuncu görüyorsun değil mi?
Bir de yine Ankara Allianz Arena gibi.
Evet, bir de bu turuncu birazcık da arkadaşlar. Bu stat devam edelim. Bu statta devam edelim yani. Görmezse şimdi Pele ile başlıyoruz. yüz altı Pele overall'u çok yüksek. Bakalım bugün kaç gol atacak.
Bu muydu Pele?
Ne yaptı abi?
Şimdi kaçtık. Eto, Eto, Eto!
Ya kaymayacaktım son anda içinden.
Daha ilk dakikadan kırmızı kart. <gasps> O zaman penaltı.
Kaymayacaktım arkadaşlar da.
Ya bunu da öğrendi var ya. Sarı.
Yorumlarda birisi yazmış bana kaymak kırmızıdan yemekten, gol yemekten daha şey diye ama
O zaman Messi'nin dört yüz doksan altıncı golü. Hazır mısın abim?
daha demin yüzde yüz gol engeldim değil mi?
Evet.
Tamam o zaman yüzde iki yüz yapalım bugün.
Ve penaltı almadın. dört yüz doksan altı.
Penaltı almadım değil, kırmızı kart almadım.
İşte hani kırmızı kart almadın. Zaten golü yiyecektin.
Arkadaşlar kaymasam da goldü. Aynen kaymasam da goldü. Ben artık kayıyorum.
Ümit is a bubble man, the champion oğlum.
Basacağım mı abim artık?
Yok abi, izleyeceğiz sonuna kadar. Bak deplasmanda köşemizde yerimizi aldık.
beş kişi.
Normalde kırmızı kart olmalıydı.
Ben bir kere Ankara Gücü'yle Ümraniyespor deplasmanına gittim.
Ver abim ver.
seksen sekiz kişilik yer vardı.
Tamam.
seksen sekiz kişi için dedim. Öyle bir deplasmanda sonuçta.
Şimdi Emrecan'cığım.
Ha abi.
E, senin en nefret ettiğin erken gol yemek. Nasıl hissediyorsun? Şimdi yine kaçtık.
Ya klasik beleşin penaltı gol attığın için, başka gol atamadığın için umurumda değil artık.
Abim attırmıyorsun ki.
Umurumda değil abi artık valla. Çok güzel.
Bu mu Pele?
Dembele. Dembele. Bu bir. Biz öyle penaltı beleş golüyle öne geçersen hiç umurumuzda olmaz abi. Dembele. Bu bir. sekiz atacağım bugün. Bugün sekiz atacağım abi. Erken gol attığın için.
<laughs>
Görürüz. Pele iyisin de Pele vücutlu ha. Bu arada bunları biliyor muydunuz köşemizde? Puskas var ya bendeki takımdaki abi.
Tamam.
Puskas gollerini dünyada çok güzel bir gol attığı için ismi öyle, bu yüzden Puskas olmuş bunun için. Bu adam yüzünden.
Bana ne?
Selamun aleyküm.
<laughs> Niye bilgimi önemsemedin abi?
Ne hoşuma gitmedi.
Midem bulandı.
Oyuncu yerinden kıpırdamadı bile. Ya ver şu topu, deli olacağım ha.
Hocam!
Ne olmuş? Offside. Ne?
Ya o kırmızı ver artık şu hareketlere ya hakem.
Hakem bugün biraz şey yani.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
En sevdiğim. Harika.
O kadar kötüsün ki oyuncu da dikmiyorum.
En diksene bak, diksene be abi. Yalvarırım oyuncu dik.
Tamam.
Dik.
Şimdi asla atamayacaksın.
İzle bak.
Bir saat oldu. Dikmesem de alırmış la.
Tamam, bu golü ondan sonra konuşuruz abi. Tamam. Bu golü ondan.
Ama atamadın sonuçta.
Attım abim. Kale, bu arada dikmeseydin atıyordum ha.
Hayır, tokatlıyordu.
Oyuncuya çarptı.
Çok yavaş geldi. Bak izle.
Yalan söyleme. Yalan. Al, oyuncuya çarptı.
Bak bak bak. Bak kalecime bak. Görüyor musun? Hatta o almış la.
Tamam. Gol abim, easy. Bu dokuza sekize giden son altı gol. Hadi bakalım beyler. Nedved çok güzel kaçtı. Van Dijk öküz olduğu sürece.
<laughs> Alıştıydın yüzlük defanslara. Şimdi Yaya Toure bekledi, gördü Belo.
Abim atak yapacağım. Vallahi canım sıkıldı. Tek kale oynuyorum ya. Niye paslar geçmiyor abicim?
Sağ ol abicim.
Bak bak bak. Ya şunu abi ne ara öğrendin ya? Kimden öğrendin abi şu hareketi? <laughs> Allah Allah.
<laughs> Oğlum hep yapıyordum.
Yapmıyordun hiçbir zaman ya.
Edgar Davids onu çok iyi yapıyor. O zaman dört yüz doksan dokuz. Ya yavaş Beckham, Pique kaç kişi Messi? E, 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 e.
Puskas. Hocam.
Hocam gelip üstüme koştu.
Hocam vallahi faul ya. Oh. Ha.
<laughs>
İstatistiklerimizi görelim arkadaşlar. İkinci yere geçeriz. Hadi bakalım beyler, öndeyiz. Mutluyuz, gururluyuz, güçlüyüz, fırtına güçlüyüz.
Şöyle gördüm. Hadi be.
Eyvallah abim.
Benimkiler bugün çok ağır ya.
Pele çok güzel kaçtı ama.
Bu stat bize iyi gelmedi.
O zaman yeni stadımız burası arkadaşlar.
Stadın havalandırmasına bir şey falan mı yaptın lan? Şöyle geçtim.
Sizinkiler kötüyse biz ne yapalım abim? Yavaş yavaş rüya takımı kuruyorsun herhalde sen de.
Yo, rüya takımı zaten.
Ha, bu rüya takımı mı?
Evet.
Çöpmüş.
Baksana.
Çöpmüş.
Thuram, Edgar Davids, Van Dijk hepsi sağda.
Çöp. E, gol, penaltı dışında gol yok rüya takımın.
Hop. E bugün bir ağırlık var takımda. Hocam.
Vallahi moralim çok bozuluyor o faul verilmeyince ya.
Oğlum faul yok çünkü.
Pele çok hızlı gidiyor. Verdi yukarıya da. Hocam. Hocam vallahi yok artık ya.
Ne hakem ya? Hakem sen kafayı mı yedin?
Adamı ne yaptın ya?
İzle.
İzleyelim.
Oğlum hiçbir şey yok, şuna bak.
Oha!
Lan pasını vermiş adam evine gitmiş be.
Çok yakın bura buradan nasıl?
Sen buradan hayatta atamazsın. Beckham o topu kaldıracak da indirecek de Tsubasa sanki.
Zaten çok imkansız arkadaşlar orası.
<laughs> Çünkü barajım yetmiş metre. Van Dijk, Ruben Dias. Hepsi makina. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Ze Roberto.
Yah ya Ture.
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> İçimi soğutuyorum. Ne?
Ne yapıyorsun abi?
Dur, ikinci sarı falan değil bu ha.
İkinci sarı kesinlikle abi. Sarı olmasa da kırmızı zaten bu hareket.
Bakalım bir Yaya Toure'nin sarısı yoktu ki ama.
Ya bu kadar da kayılmaz ama ya.
Olamaz ya. Direkt kırmızı vermiş.
O moral bozukluğuna bu gol değil. Ya Beckham ya.
<laughs> Güzel. Beni bir gaza getir.
Lütfen kaleciyle kullanır mısın?
Bak, bak o kadar tatlı söyledin ki yapacağım. Ben kıyamıyorum.
Şaplak City'den bin kişi kaldı. bin kişi de şu anda artık fırtına gücüne geçecek bu golden sonra. Bekleyin arkadaşlar.
İndirdik ve gol. Ve gol. Ve gol. Aa!
Oo!
Nasıl?
Adamsın Schmeichel.
Nasıl?
Adamsın. Orada diktin gittin top.
Osimhen önünde lan, önünde. İzleyelim bir.
Schmeichel imkansız kurtarış.
Oğlum şuna bak.
Oha! Sen kötüsün bence.
Osimhen ne yapıyor?
Ümidi mi kötü, Schmeichel mi arkadaşlar? Yoruma yazın.
Ya oğlum benim sadece dokunmam lazımdı, dokundum.
Yok abi sen sen kötüsün, çok kötüsün.
Ya yürü git ya.
Vallahi onu var ya, atamıyorsan bu oyunu bırak.
Pele al oğlum. Pele bıraktı şimdi Messi. Messi. Messi! Ve abicim ben daha yeni kaleciyi de çıkarttım. Şovumu da yaptım. Artık sana hiçbir şey yapmam.
Öyle mi olmuş abim? iki bir abim.
Şöyle indirdim ve gol. Ah!
Beckham çizgiden.
Ya böyle bir şey.
Çizgiden Beckham.
Böyle bir çöp takım olamaz.
Adamsın Beckham. Maçı kurtardı diyebiliriz.
İki tane üç, üç iki idi ya.
Hadi beyler üstüne bir gol. İlaç gibi gelir şimdi. Dembele gidiyor, Osman Dembele.
Ver lan şunu. Çöplük.
Pele çok güzel geçti oradan. Dembele'yi gördü. Dembele gidiyor. Ben artık yüzde yüz gollerimin engellenmesine şikayetçiyim.
Hocam benim oyuncum indiriyor ya.
Ben abi şikayet etmek istiyorum.
Yes. Karta vermedim.
Ben abi artık seni bir yere şikayet etmek istiyorum.
<laughs>
Nereye şikayet edebiliriz?
Ü F F'yi ara.
Nereye şi- Ben artık bir şikayetçi olmak istiyorum arkadaşlar. Nereye şikayetçi olacağım bu ligde yani?
Tamam ol.
Ne olacak?
Bak benim oyuncumun da ayağı ağrıdı. Ü F F'yi ara.
Şu barajdakilerin boylara bir bak bir de. Birisinin boyu da küçük değil. Birisinin boyu da küçük değil hiç ya.
Yaşar, Van Dijk, Ruben Dias, Bellingham, Osimhen hepsi yedi metre.
Ya nasıl atayım ben bu barajdan arıcıyı? Oh!
Bir de altmış sekizde at.
Ters köşeden altmış sekizler bizimdir diyor Beckham aylar sonra altmış sekizler fırtına gücünündür. Harika bir açı. Ay çok çok kötü bir açı, harika bir gol.
Nasıl gol oluyor ya?
Açı çok kötü bu arada. Çok zor bir açı yani kötü derken.
İki tane bomboş kaleye gol kaçırıp gol yedik. Tamam hemen. Benim o. Hadi Pele.
Bir şeyleri his-, hissediyorsun değil mi?
Gördüm.
Hissediyorum bir şeyler olduğunu.
Gördüm ve gol. İşte bu!
Hissettin mi? Bu golü hissettin mi? Konami'nin verdiğini hissettin değil mi bu golü? Konami'nin verdiğini hissettin, hissettin. Hissettin abi, bir şey yapma.
Oynamasını öğreteceğim sana.
Bir de Konami'nin verdiğini hissettin sen bu golü.
Şu iki. Allah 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 Allah. Ver abi hemen. Şöyle gördük. Bellingham. Bellingham de bıraktı. Osimhen. Osim go!
Öyle bir şey yok abi.
Ya Osimhen oğlum çıldırttı beni ya.
Öyle bir şey yok abi.
Ayağından niye öyle açtı? Üçüncü olsaydı taraftarlarını sana ne söverdi be.
<laughs> Pele yukarı çekti.
Ver.
Aşağıda Pele dışarı. Artı altı ne hakem, artı altı ne ya?
Dondale. Hocam adamsın hocam. Hadi beyler herkes ileri.
Ya niye hep üst sınırı veriyor bu uzatmalarda benim uygulamada ya?
Tüm takım ileri. Ver abim.
Çok güzel kaçtı Dembele. Buradan artı üç alırız.
Ne yapıyor orada öyle ya?
Dembele.
Ver abim.
Hocam.
Oho!
Şu an at beş gol.
Pele. Hadi oğlum sen de oyna. Van Dijk.
At Hasan.
Hocam hayır! Ya sen insan mısın be?
<laughs> Hakem bitir hakem. Bitir, o kırmızıyı aldık, bitirelim, hakkımızı bitirelim.
Oynatsana, dörde üç geliyoruz ya.
Hakkımızı bitirelim hakem lütfen ya. Kırmızıyı da aldık, bitsin artık.
Buradan bir gol olursa var ya ne yarılırım.
İmkansız. İmkanı yok. İmkanı olmayan şey imkansız denir.
Hadi beyler bismillah.
Yüzde sıfır ihtimali olmayan bir şey.
İndirdik. Biz de o. Şöyle indirdik. Hakem. Şöyle bitirdik. Hayır. Aha. Şöyle verdik pasımızı. Hocam.
Faul var. Faul var.
Ben buradan atarım.
Oyuncu dikerim.
Ben buradan atarım ve işi bitiririm.
Ya Ümit abi saçmalama, nasıl atacağım buradan?
Ben buradan atarım. Pele ile vuracağım hem de.
Nasıl atacağım?
Pele kaç vuruyor? Aa, Messi çok güzel vuruyor ya.
Pas vermek yasak.
Pas veririm ki oyuncu dikersen.
Hayır abi.
Hadi Pele.
Pas vermek yasak.
Hadi Pele Dondale. Hadi Pele. Yaz bunu. Baba! Pele! Dondale! Uf! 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 Au!
Uzatmalara geçiyoruz arkadaşlar.
Şöyle gördüm. Hadi Pele, durma Pele.
Gel abi, gel gel gel.
Yürü Pele. Bastır Pele.
Dembele. Verdi Osimhen'e, Osimhen de aşağı gördü ama olmadı.
Abim şöyle. Döndüm kaleye.
Gel abim, çalıma gel. Çalıma gel sen, çalma.
Dik oğlum. Ben canıma falan gelir miyim oğlum?
Beyler hadi, böyle çok sıcak arkadaşlar. Türkiye bu aralar bildiğiniz yanıyoruz, kavruluyoruz yani.
Hadi ya. Böyle bir şey olabilir mi orada ya?
Gel. Gel abim. Gel. Gel abim hadi.
O.
Hadi abim. Aa!
Ne hocam ya? Ya oynamıyorum ya.
<laughs> Hocam canımız çok acıyor. Penaltı.
Bilerek penaltı almaya çalışıyorsun ya.
Penaltı hocam. Penaltı. Schmeichel geliyor.
Ya bilerek penaltı almaya çalışıyorsun. Alırım.
Schmeichel geliyor.
Gelsin bakalım.
Geleceği varsa göreceğim var diyorsun abim. Tam ortaya.
Evet.
Tam ortaya bak.
İşte bu!
Abi adam
<laughs>
Çile top tut.
Hocam bitir.
Son atak bizde beyler.
La bunlar mı dokuz kişi, biz mi dokuz kişiyiz ya?
Osimhen vurdu ve gol! Victor Osimhen dakika yüz yirmi. Harika kaçıyor. Harika kaçtı orada. İnanılmaz bir gol attı köşeden. Direkten direkt.
Ya Kur'an çarpsın çok kolaysın abi. Allah çarpsın bu oyunu bak bir gram bilmiyorsun da. Yemin ederim bu oyunu oynamayı bir gram bilmiyorsun da abi.
Hakem bitirme.
Bitti bitti. Abi.
Hakem bitirme.
Bitti abim bitti. dokuz kişi dört oluyor dört. Easy. Kolaydı. Kolaydı arkadaşlar. İstatistiklerimizi görüyoruz. Bir şey diyor musun abi?
Kes ya.
Bingo'ya geçiyoruz. Kimi koruyorsun abi?
Elim ayağım titriyor.
Heyecandan mı?
Rüya takım.
Heyecandan mı?
Abi ben tabii ki Messi'mi koruyorum.
O zaman dost diyorum. Kim abim? Kim abim?
Neyse biraz daha fena değil.
Kim abim? Kim abim?
Schmeichel falan da olabilirdi.
Kim, kim abim?
Ya ya Touré.
Güzel. Sil abim. Güzel. Sil abim.
Aa, gençler Schmeichel, Son, Edgar Davids falan da olabilirdi.
Sil.
Biraz teselli arıyoruz. Ağzını kırayım ya. Sen nasıl bir varlıksın ya. Bir de yani bir de seviniyor. yüz yirmide attı.
Ağlayacağım mı abi daha fazla? Ağlayacağım mı?
Bir de seviniyor ya.
Daha fazla daha fazla ağlamayı düşünüyor musun abim?
Bir de seviniyor.
Daha fazla daha fazla ağlayacağım ben.
Stadında yine doksan dakikada kazanamadı.
Vallahi ağlayacaksan söz sildim.
Ha, serbest bıraktım.
Kendinize bakın, like atmayı unutmayın. Bay bay.